Tarihi fabrika kültür evi oldu. Çandarlı'da 1800'lü yıllarda inşa edilen tarihi zeytinyağı fabrikası kültür evi olarak törenle hizmete açıldı.
Dikili ilçesine bağlı Çandarlı beldesinde 1800'lü yıllarda inşa edilen tarihi zeytinyağı fabrikası kültür evi olarak törenle hizmete açıldı. Açılış törenine Çandarlı Belediye Başkanı Ahmet Dağdelen, Çandarlı Belediye Meclis üyeleri ve vatandaşlar katıldı. Kültür Evi'nin açılışını gerçekleştiren Çandarlı Belediye Başkanı Ahmet Dağdelen yaptığı konuşmada göreve geldiğimiz günlerde ilk ziyaretimi buraya yapmıştım. Yanındaki bina o zamanlar el değiştirmek üzereydi. Yeniden ihale yapılacaktı. Orayı kontrole gelmiştim. O arada buraya da gelip baktım. Zeytinyağı fabrikası çok kötü bir haldeydi. Tavanı çökük, piramitleri düşmüş, içerisi toz toprak ve çeşitli kalaslarla doluydu. Ben o gün buraya geldiğim zaman buranın mutlaka restore edilmesi gerektiğini düşündüm. Projesini hazırlattık, kuruldan geçirdik, restorasyonunu yaptık dedi.
Burası çok metruk halde bir binaydı. Tavanı çökük, kiremitleri yarı düşmüş, yarı düşmek üzere. İçleri toz toprak veya çeşitli kalaslar, işte diğer toz toprak onlarla doluydu. Ben o gün buraya geldiğim zaman buranın mutlaka restore edilmesini düşündüm. Projesini hazırlattık, kuruldan geçirdik, restorasyonu yaptık.
Kültür Evi'nin açılışında ressam Nail Türkel'in eserlerinden oluşan resim sergisi gezildi. Ressam Türkel resimlerinin ve eserlerinin geçmişi ve anlamları hakkında vatandaşları bilgilendirdi.